Yeniçağ TV ekranlarından merhaba. Günlerden pazartesi 22 Mart tarih. Ekonomi gündemini konuşmak üzere karşınızdayız. Konuğumuz da ekonomist yazar Remzi Özdemir. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ekonomi gündemi bir hayli gündemde şu an. Geçtiğimiz hafta sonu Merkez Bankası Başkanı bir kararnameyle görevden alındı ve piyasada da hareketlenmeler yaşandı. Gece yarısı oldu bu durum, saatler 2'yi gösteriyordu. Niçin bu saatte oldu? İlk önce bu soruyu yöneltelim sizlere.
Bunu gerçekten birçok insan sordu bize. Neden gece yarısı, neden gece ikisi beklenildi? Burada bir şark kurnazlığı yaptı ekonomi yönetimi, dahası saray yönetimi. Çünkü piyasaların kapanması beklenildi ilk olarak. Borsanın kapanması beklenildi, Türkiye'deki döviz piyasasının kapanması beklenildi. Daha sonra Avrupa'ya kadar uzadı bu. En son gece Amerika bitti. Asya piyasaları da kapandıktan sonra açıkladılar. Yani hafta sonu şöyle bir şey düşündüler. Biz bu işi yapıyoruz. Onlar da biliyordu bunun bir sert tepkisinin olacağını. Ancak hafta sonu açıklamalarla yumuşatırız. Pazartesine daha yumuşak bir geçiş olur diye zaman kazanmak için yaptılar bunu. Yani piyasalar kapandıktan sonra, yoksa gece saat 2'de bir anlamı yok bunun. Yani uykudan uyanıp da bu Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alalım diye bir olay yok. Tamamen piyasaları kolladılar ama bugüne baktığımız zaman bu kafalarındaki planın tutmadığını görüyoruz. Tam tersi, tepki daha sert oldu.
O zaman beklenilmeyen bir şeydi bu kamuoyunda sanırım başkan değişikliği. Bu yüzden hafta sonunu araya katalım, az önce de söylediğiniz üzere. Beklenilmiyordu herhalde başkanlıkta görev değişikliği.
Ya aslında Naci Bey'in Merkez Bankası Başkanlığı'na ilk atandığı günden itibaren aklı selim herkes bunun çok uzun süreli bir atama olmadığının farkındaydı. Yani bir noktada kırılmanın olacağını herkes tahmin ediyordu. Çünkü Merkez Bankası normal şartlarda bu kadar hızlı başkan değiştirecek bir kurum değildir. Ama bakıyorsunuz Merkez Bankası'na, son yıllarda sürekli olarak başkan değiştiriyor. Bu dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir olay. Ha, şu anki başkan ne kadar kalacak, o da tartışılacak bir şey. Bu nedenle piyasalar için başkanların görevden alınması çok sürpriz olmuyor. Burada asıl sorun Türkiye'nin artık istikrarsızlığa hızla koşması. Yani siz bir taneyi aldınız tamam, ikinciyi de aldınız tamam, üçüncüyü de aldınız ama dördüncüyü aldığınız zaman artık dünya size güvenmiyor ve şu anda bakıyoruz piyasalardaki satışlara, zaten dövize ayrıca geleceğiz ama mesela borsaya bakıyorum, borsada daha açılışın ilk saniyesinde yabancılar çılgınca satmaya başladılar ve bankacılık hisselerinde satıyorlar. Birçok banka hissesi bu sabah tabanı gördü. Yani burada yabancının tepkisi o kadar büyük ki, çünkü artık sizi üçüncü dünya ülkesi bile görmüyor. Yani hep o emerging market dedikleri gelişmekte olan piyasalar olarak bizi kabul ederlerdi. Artık gelişen piyasa olarak bile görmemeye başlayacaklar. Bu gerçekten iktidarın, mevcut Türkiye yöneten kişilerin ülkenin ayağına kurşun sıkması gibi. Yani dışarıda düşman aramamıza gerek yok. Biz öyle hep söyleriz ya, Amerika uğraşıyor bizimle, Avrupa yok öyle bir şey. İşte kendi kendimize yaptık. Burada bu operasyon arkasında ne Amerika var, ne Avrupa var, ne hiçbir şey var. Kimseyi suçlayamazsın. Yani buradaki suç bizim beceriksiz yönetimimiz, yani işler acısı bir durum. Türkiye gerçekten kara bir pazartesi yaşıyor ekonomi dünyası açısından. Türkiye'de ciddi anlamda bir belirsizliğe doğru hızla gidiyor Türkiye.
Peki yeni başkan Şahap Kavcıoğlu oldu. Naci Ağbal'dan ciddi bir ayrışma olacak mı? Para politikasını nasıl etkiler yeni başkan Şahap Kavcıoğlu'nun göreve gelmesi?
Şimdi Şahap Bey çok enteresan bir kişilik. Şahap Bey'i bankacılık döneminden biliyorum. Çünkü daha önce aslında ilk bu iş hayatına Esbank'ta şube müdürü, banka şube müdürü olarak başladı. Aslında çok ilginç bir kariyeri var. Hemen arkasından bankada bölge müdürlüğü yaptı, Halk Bankası'nda. Daha sonra genel müdür yardımcılığı ve akademik kariyerden sonra Merkez Bankası Başkanlığı'na kadar geldi. Şimdi Şahap Bey'in yazılarını, Yeni Şafak gazetesindeki yazılarını okuduğumuz zaman nasıl bir politika çizeceğini az çok anlıyoruz. Bir kere ki Şahap Bey, Cumhurbaşkanı'nın sürekli olarak tekrar ettiği Faiz neden, enflasyon neticedir görüşünü savunan bir insan. Nitekim bir hafta önceki yazısında da aynısını söyledi. Yani buradan insanların kafasında zaten şu an paniğin de nedeni o. Eyvah yine aynı düşünce, aynı felsefe bu defa Merkez Bankası'na mı yansıyacak? Ben şahsen Şahap Bey'in bu politikayı Merkez Bankası'nda çok uzun süre yapamayacağını, zaten bu görevi de yapamayacağına inanıyorum. Başkandan da çok önemli bir şey beklemiyorum. Çünkü şu anda piyasa Türkiye'yi dövüyor, ekonomi yönetimini dövüyor. Bakın bu çok önemli. Yani siz istediğiniz kadar ben yaparım, ederim, ben bu ülkenin başındayım, ben bu ülkenin ekonomisini yönetirim. Yok öyle bir şey. İşte piyasa. Yani oyunun kuralına göre oynamazsan piyasa seni çatır çatır döver. Şu anda piyasa bizi dövüyor, Türkiye'yi dövüyor, ekonomi olarak dövüyor. Yani bakıyorsunuz paranız %10 değer yitirmiş. %10 ne demek ya? Bir gecede devalüasyon bu aslında. Yani bunun başka bir anlamı yok. Türk lirası devalüasyona uğradı. Ve bunu yaptı, ne Amerika yaptı. Biz yaptık. Bunu kendi ekonomi yönetimimiz yaptı. Bir Merkez Bankası Başkanı'nın bu şekilde görevden alınması, ha belki bir planın parçasıydı. Belki Cumhurbaşkanı'nın kafasında bir ay, iki ay önceden kurgulanmış bir plandı. Ama dünya bu tür bir yönetim şeklini kabul etmiyor. Önce bunu aklımıza sokmamız lazım. Yani biz vatandaş olarak da artık bunları görmemiz lazım. Gemi resmen su almaya başladı. Bakın şu anda dolar sabah Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla biraz gerilemeye başlamıştı ama şu anda tekrar 7.92 seviyesinde. Yani yazık, şu anda %10, %10 ne demek ya? Türk lirasının %10 değer yitirmesi, belki şu anda cebinde dolar olan ya da bankada doları olan insanlar seviniyordur. Aslında onlar da sevinmesin. Bu ülkenin fakirleşmesi demektir. Bu ülkenin sefaleti demektir. Gerçekten şu anda içler acısı bir durumdayız.
Dolar ve euro ne olur sizce bu 2-3 güne kadar? Yani belli bir seviyeye geldikten sonra kalır mı? Yani son rakam sayılar ne olur sizce?
Şimdi öncelikle şu an bir panik var. Gerçekten bir panik var. Sabah bakanın açıklamalarıyla beraber 8 lira seviyesinde olan dolar 7.699'a kadar geriledi. Ancak şu anda özellikle borsada gelen yabancı satışlarla birlikte yeniden 7.90'ın üstüne çıktı. Ben şunu düşünüyorum. Yani bu ülkenin parası, tamam bu ülke çok kötü yönetiliyor ama ne olursa olsun bu ülkenin para birimi bir gecede %10 değer yitirecek bir para değil. Bu ülke bu kadar kötü bir ülke değil. Bu ülke bu kadar sahipsiz, bu ülke bu kadar Garip bir ülke değil. Yani biz Uganda ya da bilmem ne Afrika ülkesi değiliz. Bu nedenle ben şu andaki dövizdeki sert yükselişin tamamen panikten kaynaklandığına inanıyorum. Elbette bu fırtına dinecek. Şu anda 7.92 olan doların biraz aşağıya gelmesini bekliyorum. Ha, çok mu aşağı gelir? Hayır. Çünkü neden? Tarihi bir Merkez Bankası toplantısı olacak. Aslında artık bu kelimeyi kullanmaktan da utanıyorum. Her Merkez Bankası toplantısına, para kurulu toplantısına tarihi diyoruz. Artık tarihi kelimesi de ayağa düşmeye başladı ama yine son bir kez diyelim inşallah 15 Nisan'da Merkez Bankası'nın toplantısı var. Yeni başkan bu toplantının tarihinin öne alınmayacağını söyledi. Bir kere ki burada insanların rahat bir nefes almasını sağladılar. Neden? En azından biliyoruz ki şu anki Merkez Bankası'nın politikası 15 Nisan'a kadar devam edecek. Nedir şu anda? Sıkı para politikası var. Yani %19 faiz ayın 19'una kadar devam edecek. Bu çok ciddi bir rakam. %19 faiz çok ciddi bir rakam. Faizler bu seviyede kaldığı sürece, bakın altını çiziyorum, dolarda öyle çok agresif hareketler beklemiyorum. Yani 8 liranın üzerinde mutlaka yerliler de satmaya başlıyor zaten, satacaktır da. Ama bugün borsadan çıkan ciddi bir para var. Çok ciddi bir satış var bankacılık hisselerinde özellikle 30-40-50'şer milyonluk lotluk ciddi satışlar var. Bunların takasıyla beraber dolarda biraz daha hareket olabilir ama tekrar bir sakinleşme olacaktır. Yani kimse şu anki %10'un üstüne bir %10 daha beklemesin. Biraz daha sakin olmaları gerekiyor. Ancak aynı şeyi borsa için söyleyemiyorum. Çünkü borsa gerçekten defalarca biz bu ekrandan da uyardık insanları. Burada bir oyun oynanılıyor. Tamamen küçük yatırımcı. Bakın bu yabancının sattığı hisseler şu anda küçük yatırımcının elinde. Yani küçük borsaya giren küçük yatırımcı bir kez daha dayak yedi. Yazık yani bu insanlara gerçekten yazık. Çünkü Kasım ayında 2 lira olan bankacılık hissesini 4 liradan almak akıl mantık işi değildi. Ama insanlar aldı çünkü insanlara bir gaza getirdiler. Önümüzdeki dönemde özellikle 15 Nisan'a kadar ben çok önemli bir hareket beklemiyorum. Bir sakinleşme olacaktır. Ama daha 15 Nisan'a şurada 20 gün kadar falan var ama Türkiye için çok uzun bir süre. Aslında normalde Ekonomi dünyası için, dünyadaki ekonomi dünyası için öyle bir ay 15 günler önemli bir süre değildir. Yani şimdi 3-5 gün gibi gelir ama bizim için çok uzun bir süre. Bu nedenle 15 Nisan'a kadar geçecek o uzun sürede çok şeyin olacağına inanıyorum. Bunu görmekte yarar var. Bu arada şu anda dolar tekrar biraz daha yükselmeye başladı. 7.94'ün üzerine, 7.94'ün üzerine çıktı. Aslında kamu bankalarının halen aktif bir satışını görmüyoruz ekranlarda. Fakat kamu kuruluşlarının küçük çaplı satışları var. Biraz yabancı alımı dikkatimi çekiyor dolarda. Ama biraz önce de söylediğim gibi daha 15 Nisan'a kadar %19 faiz olduğu sürece Türk lirasındaki değer kaybının bunun da üstünde olacağını sanmıyorum.
Peki bir yandan da pandemi dönemindeyiz. 15 Nisan çok uzun bir süre dediniz, 15 Nisan'a kadar olan süreçte. Yani daha kötü şeyler yaşanabilir mi pandemi döneminde de olduğumuz için?
Vallahi şimdi burası Türkiye. Cuma günü piyasalar kapandığında her şey güllük gülistanlıktı. Hiçbir şey yoktu ama gece yarısı insanlar sabah bir kalktılar cumartesi sabahı. Merkez Bankası Başkanı görevden alınmış. Daha birçok gelişmeler, yani her şey olabilir Türkiye'de, her şey olabilir. Artık bu baş döndürücü gündeme bu olur, şu olur demek son derece yanlış ama bildiğimiz bir şey var ki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın elinde faizin dışında bir silah yok. Ve bu silahı kaybedebilir mi? Ben şahsen kaybedeceğini sanmıyorum. Çünkü hemen önümüzde Mart ayı enflasyonu gelecek 3'ünde, 3 Nisan'da ve bu enflasyon rakamının biraz yüksek gelmesini bekliyoruz. Çünkü zaten dövizdeki bu hareket de ister istemez fiyatlara yansıyacak. Bu fiyatlarla beraber enflasyon da yüksek gelecek. Enflasyon yüksek geldiği bir yerde siz kalkın faizi yok işte enflasyon, faiz nedendir, enflasyon neticedir gibi söylemlerle insanları avutamazsınız. Bu nedenle o söylemlerin de ben pek para edeceğini sanmıyorum. Merkez Bankası'nın elini herkes görüyor. Eli boş. Çünkü kasa boş. Kasa boş olduğu için elinde önemli bir silah yok. Bu şartlarda sadece yapacağı tek bir şey var. Yüksek faiz politikasına devam edecek. Aslında faizi de burada kısaca anlatmak istiyorum. Faiz silahı iktisatta merkez bankalarının en önemli silahı olarak gözüküyor. Yani bu silahı neden çeker? Dövizi Düşürmek için. Şimdi tamam düşürdünüz. Bunu bir ameliyat masası gibi düşünelim. Hastayı narkoz veriyorsunuz. İşte o yüksek faiz ameliyat edeceğiniz hastaya verilen narkoz gibidir. Acı hissetmez. Dondurursunuz yani sessiz, sakin bir şekilde ama siz o hasta uyurken siz operasyonunuzu yaparsınız. Tümörü alırsınız, sorunlu bölgeyi onarırsınız. İşte Türkiye'nin yapmadığı, yapamadığı yanlışı buydu. Evet, yüksek faiz verdik ama arka taraftan Merkez Bankası'nın yarattığı bu alanı girip tamir etmek gerekiyordu. İktidar bu tamiratı yapmadı. Bunu nasıl yapabilirlerdi? Ekonomik reformlarla. Ama hiçbir şey yok. İşte hükümetin açıkladığı en son ekonomik reforma baktık. Boş, içi boş bir paket. İşte bu nedenle güven vermediği için bu hale geliyor. %19 faiz çok ciddi bir faiz Türkiye için. Dünyada en yüksek faiz veren birkaç ülkeden biriyiz. Umarım Merkez Bankası bu faiz politikasını ki ummaktan çok devam ettireceğine inanıyorum. Devam ettirir ve o süre içerisinde de iktidar bu kara pazartesinden ders alıp narkozdaki ekonomiyi iyileştirmeye çalışır. Ameliyatını başarıyla gerçekleştirir. Yoksa gelecekte gerçekten bizi daha kötü günler bekleyebilir.
Peki Sayın Özdemir, son olarak eklemek istediğiniz flash cümleler var mı?
Panik yapmamalarını öneriyorum halkın, vatandaşlarımızın. Yani Türkiye gerçekten büyük bir ülke. Türkiye 2000 yıllardaki bir ülke değil, daha dinamik bir ülkeyiz. Öyle yabancı raporlarına kanıp da alım, satım yapılmaması lazım. Biraz daha geride durmak lazım. Bazı yabancı kurumların raporları var. İşte bir iki tane bugün gelmeye başladı. Yok dolar kısa vadede 900-700 olacak. İşte Türk ekonomisi mahvoldu. Bunlara inanmayın. Evet, çok kötü durumdayız. Gerçekten paramız çok değersiz ama zaten doların, Türk lirasının değeri bu değil. Biz zaten dipteyiz şu anda. Bu nedenle panik yapmamalarını öneriyorum. Biraz ekonomi yönetimine evet güvenmiyoruz ama kendi ülkemize güvenmeliyiz. Kendi ülkemize güvendiğimiz için de biraz geri durmamız lazım. Şu 15 Nisan çok önemli. 15 Nisan'a kadar ben yatırımcıların, vatandaşların önemli bir karar vermesinin onları hataya sürükleyeceğine inanıyorum. Biraz beklemede yarar var. Seyretme pozisyonu. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, konuğumuz ekonomist yazar Remzi Özdemir'di. Geçtiğimiz hafta Perşembe gecesi Merkez Bankası Başkanı değişti. Yeni başkan Şahap Kavcıoğlu oldu ve daha sonra ekonomide hareketlenmeler yaşandı. Sayın Özdemir'in söylediği 9 lirayı bulmaz diyor doları ve yine ekonomide diğer gelişmeler olduğu takdirde bunları değerlendireceğiz diyelim ve yayını sonlandıralım. Hoşça kalın.